Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçenlerde bir deprem olmuştu. Bununla ilgili deprem çantası hazırlayacağız. Ama öncelikle size bir şey söyleyeceğim. Biz bu depremden sonra okulda bununla ilgili bir konu işlemiştik. Okulda öğretmenimiz bize deprem çantası hazırlamak için deprem çantası hazırlama ödevi vermişti. Ekstra bir ödev de vermişti. Biliyorsunuz sizinle video çekmiştik. Şimdi deprem çantasını hazırlamaya başlayacağız. Deprem çantasının ön gözüne koyacağımız eşyalardan başlayacağım. Şöyle göstereyim. Önüne peçete koyacağız. Tarak koyacağız. Diş macunu. Diş fırçası. Şampuan. Tabii ki sabun. Böyle ellerimizi yıkayabilmek için sabun. Kalın. Burası tamamdır. Şimdi arkasına geçiyoruz. Battaniye koyacağım. Şöyle. Evet. Islak mendil koyacağım. Çorap. İç çamaşırlarım var arkadaşlar, kaşarın içinde. Mor böyle bir üst. Ve bir eşofman altı. Arkadaşlar benim bu deprem çantasına bazı şeyler koyamadım. Onları da başka bir gün koyacağız siz görmezken. Çantaya el feneri koyacağız. Pil koyacağız. El fenerinin pili biterse diye. Su koyacağız. Ve bir de yara bandı koyacağız.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.